Herkese merhaba. Ayla Oyuncak Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rainbowcorns oyuncağını açacağız. Bunu halası almış yılbaşı hediyesi olarak Ayla için. Gördüğünüz gibi Rainbowcorns Wild Heart Surprise New Long-Tailed Boo Boo Corns to Find. Bunların ufakları belki ya bir tane çıkabilir ya da iki tane arkadaşlar. Ve yedi tane farklı stili varmış arkadaşlar. Ve üç yaş artı için uygunmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bir unicorn yumurtası ve açmaya başlayacağız. Arkadaşlar dıştaki ambalajını çıkardık. Ve gördüğünüz gibi burada, ha, bu arkadan mı çıktı? Bu böyleydi. I love burgers. Sen burger seviyor musun Ayla?
Sevmiyorum.
Sevmiyor musun? Hmm, çok sağlıklı değil değil mi? Fast food.
Evet.
Gördüğünüz gibi burada kalp Rainbowcorns yazıyor.
Ya.
Burada bir, bir e, plastik film daha var. Onu böyle açalım.
Aç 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 aç.
Açıyoruz kızım.
Ah! Wow, wow, wow.
Tamam. Arkadaşlar paketini açtık. Dıştaki paketini. Şurada gördüğünüz gibi burada Rainbowcorns böyle pullar var. Yukarı çıkartabiliyorsun. Şu şekil. Aa, bunu açalım mı? Böyle yapalım mı? Bir şey çıkacak sanırım Ayla.
Yeah.
Wow. Yapmaya devam et.
Pie çıkacak.
Aa, bu spicy mi olacak?
Ya bence
Yani bu spicy demek ki ender bulunan, yani bunlar bulunmuyor arkadaşlar, bu spicy. Demek ki Rainbowcorns'un en iyisi çıkacak. Bak gördünüz bu burada bir ipucu bence var.
bence o cat çıkacak. Pie sarı cat.
Da devam edip biraz acı acılı çıkıyor, spicy. Arkadaşlar acılı çıktı bizde. Sanırım içindeki acılı ne demek biliyor musun? En yani zor bulunan. Aha, aç Ayla, çıkar çıkar bakayım.
What is that? What is that?
Sürpriz olacak. Wow.
What is Cat?
Aha, bu çıktı. <gasps> İnanamıyorum.
What is that?
Aa, bu Aa, bu Ayla, bu nasıl güzel bir şeymiş. Thank you halası. Wow.
Wait, Lala, wing.
Wow.
Wow, so big.
Bak hele saçına bak, çok güzelmiş.
Wow.
Oh, Rainbowcorns.
Güzel doğru geliyor. Hmm, hmm, çok güzel.
Rainbowcorns Wild Poop. Bu tuvaleteymiş.
Onu aç.
Bunu da açarız. Bundan normalde ya bir tane çıkıyor ya iki tane çıkıyor. Bizde bu sefer bir tane çıktı.
Wow.
Arkadaşlar Ayla bir şey öğrendi. Ya, ya biliyordu. Şu dış kısmı buraya sığıyor arkadaşlar. Bu spicy bir taneymiş. Bu yani zor bulunan.
Çok güzel. Baby Pieces of a baby.
Bunu bir takalım.
Baby.
Bu yumurtayı da açtık. Yumurtanın içinde de.
Slime matcha.
Aha. Bu çıkmış kızım.
Oh,
Wow. Arkadaşlar, kalbi de buraya taktık. Gördüğünüz gibi spicy. Wow, Ayla çok güzelmiş ya.
cat.
Kanadı bile varmış.
Yeah.
Ah bak.
Come on.
Heh, İlk defa kanatlandı.
Meow. Meow.
Çok güzel. Tırnak da çıktı arkadaşlar. Bu tırnaklarını buraya koyuyoruz. Collector's Guide'ına bir saniye bir bakalım Ayla.
Slime a chuck.
O da slime var.
Slime.
Aynen kızım.
A chuck.
Şöyle bir bakalım da.
A slime.
Açacağım. Evet.
And ne içinde bak.
Bakalım. Aa bak gördün mü Ayla?
Yine bak.
Ayla bak.
Okuyun. Bakın neyle? Evet.
Bunu Tiger koymuş. Bak gördün mü? E, en şeysi budur.
Bu burada ne?
İsmi Roxy'ymiş. En zor bulunanı olur.
Baba uçurmak gereği yoktu.
Dur bir saniye kızım.
See this.
Arkadaşlar bugünkü videoda bu kadar.
Wow, so cute.
Görüşürüz.
Give me this. Give me this.